Nazlı, çantaları unutma.
Ha? Bakıyorum abla.
Bana bak, listeyi aldın mı?
Aldım, burada burada. E hadi sen giyinmemişsin daha.
Ben gelemem. Musa abi hastalandı, eve gitti. Yukarısı bir tek bana kaldı. Çok işler var.
Hadi Nazlı, hadi.
Yine kimleri haşlıyorsun bakalım, mutfağın kraliçesi.
Aa, çiçek canım. Kavga etmediniz değil mi?
Yok yok, bir şey yok. Ee, ama seninle bir şey konuşmam gerekiyor. Önemli bir şey.
Tamam.
Hadi. Hoş geldin gelin kız.
Hoş bulduk.
Nazlı, siz Tatyana ile birlikte gidip pazara, ben burada kalacağım.
Gelemem ben. Çok işler var.
Kızım gelince yaparsın, hadi. Hadi daha fazla geç kalmayın, hadi.
Hadi hadi. Hadi Tatiş. Hadi. E hadi hoşça kalın.
Hadi hadi. Gel canım, geç. Evde her şey yolunda değil mi kızım?
Yolunda anneciğim, yolunda.
Heh.
Ben Esma hakkında konuşmaya geldim.
Esma mı?
Hı hı. Demir Selim'le de konuşmuş. Durumu halletmeye çalışıyormuş. Anladığım kadarıyla yukarıdakiler nişanın atılmasına biraz tepkili. Ama yine de Demir'in atacağı adımları bekleme kararı almışlar.
Yani sen şimdi diyorsun ki Ömer Bey'in bütün bunlardan haberi var ama susuyor. Ben buna dünyada inanmam. Ömer Bey sussa Behiye Hanım mutlaka bir şeyler söyler bu konu hakkında.
Anneciğim, hiçbir şey söylememeleri bilmedikleri anlamına gelmez. Hem inan Esma yalan söylemez bana. Ben Esma'ya güveniyorum.
Kızım ben de Esma'ya güveniyorum ama o da Demir'den duyduklarını söylüyor. Demir'e inanmak, işte onu pek bilmiyorum. Peki Esma niye bu konu hakkında bizimle konuşmadı?
Buraya geldiğimden Esma'nın haberi yok anne. Esma bana geldi ve yardım istedi. Yani sizinle konuşurken yanında olmamı istedi. Ya sen de biliyorsun Esma'yı. Eğer durum bu kadar ciddi olmasa böyle bir şey istemezdi benden.
Of!
Anneciğim, ne düşündüğünü çok iyi biliyorum. Ve sana hak da veriyorum. Ama eğer gerçekten söyledikleri gibi ciddilerse belki de her şey yoluna girecek demektir.
Tatyana. Tatyana. Nerede bu kız?
Pazara yolladım Behiye Hanım Nazlı'yla birlikte. Malzememiz bitmişti.
Yollamadan önce bana sorabilirdin ama, değil mi? Musa da hastalanıp gitti. Evde kahve isteyecek insan yok.
Ben şimdi yapar getiririm kahvenizi.
Görüyorsun değil mi? Hala bu işin düzeleceğine inanıyor musun?
Kahve neredeydi anne?
Ne demek öyle gerekiyor?